Evet, Paratoner programının ilk yarısında stüdyoda konuğum Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Devrim Danyal. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar sevgili Serdar Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Evet, kripto dünyasında gerçekten hızlı bir gün takip ediyoruz. Yani Amerika'da Başkan Trump'ın da daha önce hiçbir ülkenin ve başka Amerika tarihinde de başkanın dahil olmadığı kadar işin içine girdiğini görüyoruz. Yani gerçekten bu kendi adına da ve eşi adına da çıkarttığı tokenlarla beraber hakikaten başka bir boyuta geçti. İşte stratejik rezerv falan bir tarafa bırakıyorum diyerek gelişmeleri sizden dinleyelim.
Çok güzel tespitlerde bulundunuz. Her geçen gün yeni bir şeyler görür hale gelmeye başlıyoruz. Esasında on altı sene öncesinde Bitcoin ile başlayan bu ekosistem gelişim süreci ve bugün artık konvansiyonel dünyadaki finans diğer enstrümanlarıyla birlikte eşlenik halde ilerlemeye başladığını söyleyebiliriz.
Evet.
Ne yazık ki diyebiliriz. Çünkü burada Bitcoin maksimalistlerin bugüne kadar hep merkeziyetsiz sistem üzerine kurmuş oldukları hayal yavaş yavaş birazcık daha o balinalar etkisiyle, kurumların girmesi etkisiyle çok daha tekelleşir hale gelmeye başladı.
Doğru.
Eskiden e, normal finans sistemleri içerisinde nasıl e, işte Fed'in başkanının e, bugün e, işte Jerome Powell'ın iki dudağının arasından çıkacak sözlerle e, yol aldığını görüyorsak ya da e, bir şekilde yol haritasının o şekilde çözüldüğünü ya da çizildiğini görüyorsak e, şu anda da benzer şekilde artık e, Jerome Powell'a bir artı değer daha katılmış oldu.
Evet.
Gene e, on beş seneden sonra ilk defa e, en üst perdeden nitelendirebileceğimiz bir devlet başkanı tarafından e, bu sistematik olarak e, sürekli olumlu yönde bir artı değer taşıyacağına dair e, vaatlerle de süslenmeye başladı. Burada e, tabii e, bu e, bir şekilde e, sistemi e, güzel gibi gösterse de sürdürülebilir olmadığını da görüyoruz. Zira e, bir aracın içerisine benzini koyuyorsunuz, ona bir gaz veriyorsunuz, belli bir noktaya kadar gidiyor. E, o gazı bittikten sonra tekrar yenilemezseniz ne, ne yazık ki orada e, o tekrar bir e, itici güce ihtiyaç duyar hale gelmeye başlıyor. Şu anda kripto varlık ekosistemini bu şekilde değerlendirebiliriz.
Yani taşıma suyla değirmen dönmez derler. Eskiden ona benzer bir şekilde değil mi?
Evet. Ama şunu da e, belirtmekte fayda var. Yani iki bin yirmi dört senesi çok ciddi anlamda farklı kırılımlara yol açtı. Birincisi yatırım e, yatırımcı kitlesi değişti. Özellikle E T F'lerle birlikte on Ocak'tan itibaren artık bu birazcık daha resmiyet kazanmaya başladı ve kavramsal olarak e, tam o seçim dönemine böyle bir sene e, geriye gidecek olursak tam e, Trump'ın e, Biden'a karşı rakip olduğu dönemin içerisinde orada e, stratejisini e, bu tarafa doğru koydu.
Evet.
Belki bir riskti ama ona e, belki de seçimi kazandırabilecek en önemli fonksiyonlardan bir tanesini oynar hale getirdi. Çünkü e, şu anda yüz altmış milyon e, civarında bir e, Amerika Birleşik Devletleri seçmeni var ve onların da elli milyon ile seksen milyon arasında e, kripto varlık ekosistemine en azından sıcak bakan, oraya sempati duyan e, bir kitle Bir vaatte bulunduğu zaman çok ciddi anlamda bir artı değer taşıdı. Tabii bu gençlerin de oluşturmuş olduğu o ekosistemin içerisinde çok büyük yankılar buldu. E sonrasında işte Kamala Harris e, bu sürecin e, çok fazla e, içinde e, yer almasa da dışında kalmadı ama söylemleri o kadar e, yüksek seviyeden, perdeden olmadı. Ve beş Kasım itibariyle de Trump bu e, süreçte kazandığını e, gündeme getirdiğinde o tarihlere geri dönecek olursak da otuz otuz beş bin dolarlardan altmış dokuz yetmiş bin dolarlara kadar çıkan bir e, süreci e, karşımıza getirdi ve ardından da koltuğa oturmadan yirmi Ocak'a kadar da bunun yüz dokuz bin lira kadar, yüz dokuz bin dolarlara kadar çıktığını gördük. Hatta on yedisini on sekizine bağlayan e, Ocak ayının e, o akşamında hem kendisi adına hem de e, eşi adına e, birer e, token çıkartarak, coin çıkartarak bu sistemin içerisinde e, bunu bireysel olarak da yapabileceğini söyledi. Bugüne kadar hep e, işte I C O'lar konuştu, I E O'lar konuşuldu, bir sürü e, bu sistemin içerisinde e, çıkabilecek şaka coinleri çık-, e, konuşulmuştu. Ama hiçbir zaman en üst perdeden bir e, devlet başkanının bu şekilde bir girdi sağlayacağını e, düşünmemişti kimse. Ama çıktılarına baktığımız zaman oldukça verimli görünüyor. Zira e, kırk sekiz saat içerisinde toplamda e, Trump coin ve e, Melania coin dahil olmak üzere iki coin'den e, yaklaşık on yedi milyar dolar civarında bir getiri sağlanmış oldu. E, bu e, artık dengeleri de değiştirir hale gelmeye başladı. Kurumlar e, ya da e, kamu tarafı bunun dışında kalamaz hale gelmeye başladı. E, eski e, o sürekli karşı çıkan ya da sorgulayan e, bizdeki S P K'ya denk gelen S E C e, hep e, Gary Gensler'le anılırken e, Gary Gensler'in bu değişim süreci içerisinde şimdi Paul Atkins'in başa geçmesi bekleniyor.
Evet.
Oradaki bütün süreçler yumuşadı, davalar geri çekilir hale geldi. Hatta e, takip edenler, ekosistem içinde olanlar çok daha net bileceklerdir. E, Ripple'ın ya da X R P olarak geçen e, bir dava sürecini e, çok uzun zamandır konuşuyoruz. Bu davalar geri çekilir hale geldi ve e, orada da bütün bunların hepsi e, önümüzdeki dönemde kripto varlıkların sadece bireysel bazda bir sempatiden e, öte e, gideceğini, bütün bunların hepsinin de kurumsal ya da kamu bazında da desteklenebileceği e, ışıklarını, sinyallerini bize verir hale geldi.
Evet, yani benim de takip edebildiğim kadarıyla hani müzik gruplarının, spor kulüplerinin filan fan tokenları daha önce hani çıkıyordu. İşte destek olanlar, hayranı olanlar vesaire ama bir hani siyasetçinin ve siyasetçinin eşinin Amerikan başkanı bir coin çıkartması ve hani kendi sosyal medyasında bunun hani bir influencer gibi reklamını yapması hakikaten hani herhalde bir daha da görmeyiz diye tahmin ediyorum ama çok da büyük konuşmamak lazım belki.
Sevgili Serdar Bey, burada da bir kırılım var. iki bin altı senesinde biliyorsunuz sosyal medya e, patlaması olmuştu ve orada herkes influencer olabilmek için takipçi sayılarıyla bunu ölçerken şu anda da bütün bunların hepsini daha çok e, nakite dönüştürebilme ya da sizin kendi varlığınızı bireysel olarak, madem finansal özgürlüğünüzü Bitcoin ile birlikte aldınız ve bunun üzerinden de kendinizi elde edebileceğiniz gelirleri bu sistemde çok daha hızlı e, nakite dönüştürebilme yetisine sahip oldunuz.
Evet.
E, tabii bu e, kimi kime şikayet edeceksiniz moduyla da bir şekilde değerlendirilebilir.
Doğru.
Yani bugün siz ben çıkarsak derler ki ne yapıyorsunuz ya da kendi cürümümüz kadar yer yakarız e, atasözümüzden yola çıkacak olursak, e şimdi bunu en üst perdeden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı yaptığında iş şuraya da evrilmeye başlıyor. E o zaman bunu gerçekten rezerv olarak da koyabilir. Yani önümüzdeki dönem içerisinde bu sadece e, böyle bir yatırım e, enstrümanı olmaktan çıkar. Gerçekten stratejik rezerv olarak, hani rezerv ayrı bir de stratejik rezerv olarak konuyor olması apayrı bir durum ve bu sürecin içerisinde de e, buradan bir para aktarımı gerçekleştirecek. Bu da e, önümüzdeki dönemde en çok konuşulan konulardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
E, bir para girişi olmadan bu sistematiğin nereden e, Bitcoin'e para aktarılacak kavramı. O da e, en e, bugüne kadar belki atıf yapıldığı e, fiziksel altından e, alınması beklenir hale geliyor. Burada da e, Senato'da e, Wyoming Senatörü e, Cynthia Lummis'in yapmış olduğu açıklama doğrultusunda da işte altından bozup bu tarafa aktaralım. Onun da bir işte yol haritası belirleniyor. E, senelik iki yüz bin adetten toplamda bir milyon adetlik bir Bitcoin rezervi oluşturalım diye. Yani artık bundan sonra olacak süreçlerin e, olmaz e, olmaz dediğimiz her şey e, olmaya başladığı için çok da uzak olmadığını görüyoruz.
Evet, bu stratejik rezerv konusunda yani şimdiye kadar Latin Amerika'da birkaç ufak ülke, işte Afrika'da birkaç ülke, yani aman rezervimizin bir kısmını da buraya koyalım değer kazansın diye ki iyi de bir karar olduğunu kendileri için görüyoruz. Yani Bitcoin'in birkaç kat yukarı geldiğini görüyoruz ama Amerika'nın yani farklı, yani baktığımız zaman Solana falan da dahil olan sırf Bitcoin'den mütevellit olmayan bir rezerve doğru gitti. Bir de hani bunların elinde, Çin'in, İngiltere'nin, Amerika'nın elinde işte çeşitli daha önceki işte yani fraud yaşanan kötü gelişmelerden vesaire hazinenin el koyduğu bir rezerv var zaten ama onun üzerine ekleme mi yapılacak, nasıl olacak? Demin sizin dediğiniz gibi yani eyaletler orada aslında eyaletler her biri ayrı bir devlet.
Tabii, tabii.
Yani kendi bütçeleri var. Kendi bütçelerini eğer biz de biraz bu tarafa doğru kanalize edelim gibi. Yani böyle nasıl Çin'in altın alması altını başka bir yere getirdi. Yani devletin şimdi yani kurumsalın girmesi başka bir şey, bireysel başka bir şey ama devlet girdiği zaman o zaman herhalde yani geri çekilmelerin sınırı kalabileceği bir dünyadan konuşuyoruz ama yani bu stratejik rezerv konusunu biraz açmanızı rica edeceğim.
Tabii ki bu Çin'den bahsettiniz. Çin biliyorsunuz bu ekosistemin en çok kucak açan ve üretimini gerçekleştirdiği bir yapıydı.
Evet.
iki bin on yedi on sekize kadar ta ki Çin hükümetinin almış olduğu kararla birlikte bunu tamamen sınırları dışına madencileri göndererek karşı durmasıyla sonuçlandı.
Evet.
Buradan Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri oradaki madencilere bir kapı açarak, oradaki ne diyelim onlara kucak açarak oradaki bütün sektörü kendi üzerlerine aldılar ve ta bu iki bin yirmi dörtte Trump'ın artık demeçlerine ve vaatlerine kadar uzanmaya başladı.
Evet.
İşte Amerika'yı Make It America Great Again'den bu sefer Amerika Birleşik Devletleri'ni kriptonun başkenti yapacağım ve buradaki sürecin içerisinde işte her bir üretilen Bitcoin'in Amerika Birleşik Devletleri topraklarında sınırları içerisinde olmasını istiyorum'a gidecek kadar, hatta bana kripto başkan diyeceksinize kadar giden bir noktada.
Hı hı. Evet. Doğru.
Şimdi Çin buna baktığı zaman da orada hamlesinin ne kadar doğru ya da yanlış oldu ya da zamanlama açısından Amerika Birleşik Devletleri'ne o ticaret savaşı ve teknoloji savaşları, işte yapay zekaya gelene kadar süreçte bunu da bir eksi mi artı değer olarak mı masanın üzerinde değerlendirir hale gelmeye başlıyor.
Rezerv olarak baktığımız zaman da toplamda e, Bitcoin'in yirmi bir milyon adetlik sınırlı bir varlık olduğunu görüyoruz ve buradaki bugüne kadarki en önemli noktalardan bir tanesi de bu.
Evet.
Hep karşılaştırıldığı ya da atıf yapıldığı, işte altın burada fiziksel olarak var ve bu da bir dijital altındır. Yani sokaktan gidip de herhangi bir alışverişte kullanılmaması tamamen altınla özdeşleştirir hale geldi.
Evet.
Ve sonrasında şöyle bir artı değeri de oldu. Bu işte El Salvador'da ve Çin'de altın bulunması ile ilgili haberleri de gündeme getirdiğinde artık altının da bir sınır varlık olmadığı, istendiği zaman ya da bulunduğu, araştırıldığı ya da kazıldığı zaman bir şey çıkabileceği. O yüzden de Bitcoin'in ona göre daha artı değerlere sahip olduğunu gösterdi. Bir de rakamsal karşılaştırma yapacak olursak bugün bir milyon adet bir rezerv olmasından bahsediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin hazinesinde durmak üzere. E bu da e, şu anda Bitcoin'in ortalama yüz bin dolar olduğunu düşünürsek e, çok yüksek bir maliyette değil ya da rakam da değil, yüz milyar dolar.
Evet.
Buradan da hacme bakacak olursak toplamda e, bu sene başında üç nokta yedi trilyon dolarlık bir hacme sahipti. Şimdi işte o itici güç kalmayıp da Trump başa geçtikten sonra rezerv süreci de belli olduk, e, olduğu için artık yavaş yavaş bu bir trilyon dolar azalmaya başladı. Ama bütün bunların hepsi kurumların girmesi, bu E T F süreçlerinin artması ve orada o bireylerin çok daha fazla o e, konsantre yapıdan seyreltik yapıya evrilerek tabana iniyor olmasıyla birlikte ciddi anlamda bir gelir e, yükselişi e, olacak halde e, karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ve yüz milyarda bütün bu söylediğim rakamların içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nin hani rezerv açısından da çok yüksek bir meblağı e, karşılamadığını ya da tutmadığını da bize gösteriyor.
E tabii şimdi otuz beş trilyon dolar neredeyse Amerika'nın borcu var. Hani yüz milyar onun içerisinde gerçekten hani tabiri caizse devede kulak. Şimdi bu e, Bitcoin'in e, değerlemesine dair hani işte altın ya da vesaire bir hisse için değerleme yaptığınız zaman işte nakit akımı, ne bileyim altın için çıkartma maliyeti. E, şimdi Bitcoin tarafında çıkartma maliyeti ülkeden ülkeye, yani elektrik maliyeti değişebiliyor. Rezerv sınırlı dediğiniz gibi. Şimdi bir taraftan da ama insanların varlıklarından daha büyük bir kısmını oraya alokasyonda yer vermesi için daha az volatilite, yani çok büyük volatilite yaşandığı zaman şimdi işte on beş binden değil mi yetmiş bine gitti, elli bine gelip yüz bine gitti. Şimdi hani bir seksen binler civarında bir dip oluşumu çabası böyle görüyoruz. Hani volatilite ne kadar azalırsa o kadar daha fazla e, nispeten mal varlığı yüksek insanların daha çok hani ben bir paramın yüzde beşini onunu falan burada değerlendireyim.
Stabil hale geldikçe evet.
Amerikan tahvilinde ne kazanıyorum ki falan gibi, yani öyle bir e, yatırım aracı olma. O tarafa dair acaba neler söyleyebiliriz? Yani bir yüz bin üzeri çok denedi ama orada herhalde çok balinalar gelip çok fazla mal boşalttılar ve e, yani orada bir e, halka arz oldu sanki gibi gözüküyor.
Sevgili Serdar Bey, yatırımcının istediği nedir? O dalgalanmadan para kazanmak.
Evet.
Burada da diğer enstrümanlara baktığınız zaman zaten riskli varlık dememizdeki en önemli noktalardan bir tanesi de bu. E, oradaki volatilite çok yüksek, dalgalanma çok yüksek ve oradaki e, getiri e, ona göre de yatırımcıyı tatmin eder noktada e, var oluyor. Ama hangi yatırımcı port, e, profilindeyseniz o da sizin oradaki e, iştah e, sürecinizi algılar hale geliyor.
Evet.
E, kavramsal olarak da bütün bunların hepsini topladığınızda orada yatırımın e, bir şekilde size artı değer olarak mı yoksa sizi mağdur edecek pozisyonda mı tutuyorsunuz? E, o çok önemli hale geliyor. Şimdi e, bu bugüne kadarki işte o yetmiş bin dolarlardan yüz on bin dolarlara kadar çıkışı ya da bundan sonraki iniş çıkışlardaki en önemli değerlendirmemiz gereken şey yatırımcının profili ve bu yatırımcı profili bize şu anda E T F bazında gelen içeriye ve direkt bağlantısı olmayan bir yatırımcı grubu. Yani çok fazla Bitcoin ya da kripto paralara dokunmak üzere burada onunla gönül bağı kurmuş ya da o sistemin içerisinde var olmuş değil.
Hı hı. Evet.
Tamamen işte bildiğimiz büyük e, fon yöneticileri olan BlackRock, Fidelity, ARK Invest gibi sistemlerin bunun içerisinde o Bitcoin'e yer veriyor olmaları. E buradan da karşımıza şu sonuç çıkıyor. Orada da buluttan nem kapabilme yetisiyle birlikte e burada en ufak bir harekette geçtiğimiz on altı senelik döneme dönüp bakmazsa eğer yatırımcı e, en ufak bir kırılımda e, parasını çeker hale geliyor.
Hı hı.
O yüzden bunu mümkün olduğunca ne kadar tabana yayabilirsek ve orada bu bilgi düzeyini arttırabilirsek, zira şöyle bir avantaj var. Bitcoin yirmi bir milyon adet üretilecek dedik ve geçtiğimiz on altı sene boyunca yaklaşık yirmi milyon adedi üretilmiş durumda. Yani iki bin yüz kırkta sona ereceğini düşünürsek matematiksel olarak e, bu bize önümüzdeki yüz on beş sene içerisinde bir milyon Bitcoin üretileceğini söylüyor.
Evet.
Yani on altı senede yirmi milyon üretilmiş, e geri kalan sürede de yüz on beş senede bir milyon üretilecek. Bu da şuraya evriltiyor bizi. E o zaman elinde tutanların vermiş olduğu rakamdan bu piyasa değeri oluşmaya başlayacak.
Evet.
Hani Bitcoin'in rakamı nereye kadar giderin de belki en önemli insanların o matematiği bildiğinde e, öngöreceği bir e, fiyatlama, bir metrik olarak da e, önemsemesi gerektiğini düşünüyorum.
Doğru. Peki Bitcoin haricinde şimdi bu kurumsal yatırımcının gelme ihtimali işte Ethereum'un hatta Solana'nın böyle bir e, diğerlerinden ayrıştığını vesaire gördük. Ama bu işte yani Ethereum'un işte yok kurucular arasında Ruslar var, Amerika-Rusya arası ilişkiler vesaire diye de hani ne kadar doğru bilinmeyen şeylere dayandırılarak o Ethereum'la Bitcoin arasındaki e, rasyonun çok ciddi Bitcoin lehine koptuğunu e, dile getiriyorlar. Hani Solana ve Ethereum ve diğer olası kurumsal yatırımcının e, gelme ihtimali olan coinlere dair acaba neler söyler?
Hemen orada kısa bir bilgi vermiş olalım. İzleyenlerimiz de e, olayın e, arasındaki dengeyi anlasınlar. Bitcoin tamamen finansal ekosistem için çıkartılmış ve dijital e, sürecin bireylere sorumluluk veren hali. Ama Ethereum, Solana ya da diğer e, bu Bitcoin'in e, finansal ekosistemin dışındaki sektörlere de yayılabilmesini sağlamaya çalışan blok zincir kurguları burada onu çok daha geniş bir yelpazeye evriltiyor. Ve bu geniş yelpazede bugün iş yapabildiğimiz her türlü bizim akıllı sözleşme olarak nitelendirdiğimiz kavramla birlikte dijitalize sistemlerde yapay zeka ile de birleşerek bizi algoritmalar dünyasına evriltiyor.
Evet.
Bu işin teknik tarafı ama buradan çıkartacağımız sonuç şu. E bu sadece Bitcoin'i, Bitcoin ağ babası olarak ya da bir e, orada oyun değiştirici olarak karşımıza çıkarken Ethereum ve diğerlerini e, ciddi anlamda geniş kitlelere bilinme ve yayılma üzerine konuştu, e, konumlandırıyor. Zira her şey para değil. Yani bugün e, farklı işte sağlığından, hukukundan, eğitiminden, e, telekomuna kadar bu diğer blok zinciri kurgularının güvenliğini kullanabilir hale geliyoruz.
Evet.
Ama burada da İş şuraya evriliyor. Dönüp dolaşıp siz yatırım olarak finansman almak istiyorsanız o zaman Bitcoin tabii çok daha parlayan ve bilinen bir yıldız oluyor.
Evet.
Ama diğer şeylerin de arkadan gelmediğini görüyoruz. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. iki nokta yedi trilyon dolarlık bu şeyin pazarın içerisinde yaklaşık işte yüz binlerce coin ya da token olmaya başladı.
Evet.
Ama lütfen şunu unutmayın, o iki nokta yedi trilyon dolarlık hacmin iki buçuk trilyon dolar, yani geri kalan iki yüz milyar dolarının e, haricindeki toplam on tane coin ya da token'da. Yani bunu böyle çok geniş bir yelpaze gibi düşünmek çok fayda getirmiyor. O yüzden de mümkün olduğunca bunun bilincinde olursak hani mağduriyetleri engellemek ya da işin içine girerken burada hani ayakları yere basıyor basmıyor mantığını çok daha kendimiz için risk iştahını doğru yönetmek açısından kullanabiliriz.
Evet Devrim Bey, çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Serdar Bey, sağ olun.
Sağ olun. Evet, Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Devrim Danyal'ı ağırladık programda. Ee, Bit, blockchain teknolojisi hakkında, Bitcoin'in geleceği hakkında önemli yorumlarda, tespitlerde bulundu. Teşekkür ediyoruz ve böylece Paratoner programının ilk yarısının sonuna geliyoruz. Reklamların ardından Paratoner devam ediyor olacak.